Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben, sosyal hizmet uzmanıyım. Bugün belediyelerde çalışan sosyal hizmet uzmanlarının rol ve görevlerinden bahsedeceğiz. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. E, belediye sınırları içerisinde ikamet eden e, sosyoekonomik düzeyi düşük olan bireyler arkadaşlar e, kuruluşa e, dilekçe yoluyla başvuruda bulunuyorlar. E, ihtiyaç sahibi olup olmadığını öğrenmek amacıyla sosyal hizmet uzmanları e, tarafından tespit yapmak amacıyla bireylerin e, evine ziyarete gidiyorlar. E, ardından e, sosyal inceleme raporuyla birlikte e, eğer e, uygunsa e, bireylerin e, kriterlerine göre e, bu noktada e, aynı nakdi yardım desteği sağlamak amacıyla e, bu noktada e, görev alıyoruz. E, engelli hizmetlerinde arkadaşlar e, engellilerin e, erişilebilirliğini sağlamak amacıyla e, birimlerin e, yaptığı çalışmalara destek verme noktasında katkı sağlıyoruz. E, ya da engellilerin e, toplumsal e, fırsatlardan ya da engelli olmayan diğer e, bireyler gibi e, eşit e, faydalanması için e, engelliler için e, bilgilendirme, bilinçlendirme, yönlendirme, danışmanlık, e, sosyal ve mesleki rehabilitasyon hizmeti sunma noktasında e, bilgi paylaşımı yapıyoruz. E, engellilerin e, yaşam kalitesini yükseltmek, e, sosyal hayata e, daha aktif katılmalarını sağlamak amacıyla e, psikososyal destek sağlıyoruz bu noktada. E, engelli, engelli konusunda çalışan diğer personele e, hizmet içi e, eğitimlerin verilmesi, e, engellilerin ve ailelerin e, engelli konusunda bilgilendirmeleri, e, bilinçlendirmelerini sağlamak gibi e, seminer, e, konferans tarzında eğitimler verebiliyoruz bu noktada. E, ya da engellilerin e, engellere yönelik e, sosyal, kültürel, eğitimsel, e, sanat ve e, sportif konularda e, ulusal ve uluslararası e, kuruluş, kuruluşlarla birlikte e, ortak projeler geliştirme noktasında destek sağlıyor sosyal hizmet uzmanları. E, yaşlı hizmetlerinde çalışan sosyal hizmet uzmanları ise arkadaşlar e, yaşlıların e, kamu hizmetlerine e, erişilebilirliğini kolaylaştırmak, e, bu hizmetlerin e, yararlanmasını, yararlanabilirliğini arttırma ve geliştirme noktasında e, destek sağlıyoruz arkadaşlar. E, aileye yönelik e, hizmetleri yürütme e, noktasında ise e, kuruluşların arkadaşlar e, aile eğitim ve e, sosyal hizmet merkezleri, aile danışmanlığı merkezleri, kadın sığınma evleri e, ya da kadın danışma merkezleri e, gibi kuruluşların arkadaşlar e, diğer kurumlarla birlikte işbirliği içerisinde hareket etme, e, dezavantajlı gruplara e, psikososyal destek sağlama noktasında yer alıyoruz. E, kadına yönelik e, toplumsal cinsiyet e, eşit, eşitliğin sağlanması, her türlü e, şiddet, taciz, taciz, e, istismarın önlenmesi amacıyla e, çalışmalarda e, bulunuyoruz ve e, kadınların e, insan hakları geliştirme noktasında e, projelerde yer alıyoruz arkadaşlar. E, kadınları arkadaşlar sosyal, kültürel, ekonomik alanlarda e, daha aktif hale e, gelmeleri için e, projelerde e, destek sağlıyoruz. E, şiddet gören e, kadınlara psikolojik destek destek verip e, kadınların e, sosyal kimliklerini tekrardan kazanmaları amacıyla e, psikososyal destek sağlanıyor bu noktada. E, çocuk ve gençlik e, hizmetlerinde ise arkadaşlar e, sosyal risk gruplarındaki e, çocuklar için e, koruyucu, destekleyici projeler e, hazırlamak e, ve e, diğer birimlerle birlikte işbirliği içerisinde e, projelerin arttırılması ve e, sorunları e, ele alan bazı çalışmalar e, yapma noktasında görev alabiliyoruz arkadaşlar. E, ya da e, çocukların ve gençlerin e, sosyal, kültürel seviyelerini e, arttırmak amacıyla e, etkinlikler düzenliyoruz bu noktada. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız sevinirim. E, videoya e, beğeni ve yorum atmayı bırakmazsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.